Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'nin hadisinde "A'zarallahu ila imri'in ahhara ecelehu hatta belaga sittine sene." Allah bir kimsenin ömrünü altmış sene uzatmışsa, yani altmış sene bir kimseye ömür vermişse, öyle diyelim, altmış sene bir kimseye ömür vermişse artık onun sunabileceği özürle, sunabileceği bahaneleri ahirette Allah'ın huzuruna geldiğinde hesap vermek için Allah'ım yani çok yaşayamadım edemedim ki işte tövbe edecektim belki şunlara şuna buna niyetim vardı diyebilecek dumru dumları ne yapmıştır? İzale etmiştir artık. altmış yaşına geldiğinde bir insan artık hiçbir özrü ne yapmamıştır? Kalmamıştır. Dediğim gibi bu konularda alimler farklı görüşler sunmuşlar. Bazıları kırk demiş, bazıları altmış demiş, bazıları seksen demiş. Rivayetlerin farklılıklarından dolayı. Ama önemli olan burada nedir? Belirli yaşlara insan ulaştığı zaman artık ne yapıyor? Artık özrü bitiyor. Tabii siz şimdi diyorsunuz içinizde daha demek ki daha zamanımız var yani, değil mi? Ama her zaman diyorum arkadaşlar, insan bu yaşlarda bir şeylerin farkında olursa ileride de ona göre ibret alabiliyor. Gerçekten bu böyle. Yoksa ileri yaşlarda insanın ibret alması ne yapıyor? Daha zorlaşabiliyor. Bir de şunu şey yapalım. Bir de şunu bir önce bir sorgulamamız gerekiyor kendi içimizde. Ya bu İslam'ı yaşamayı bir yük olmaktan çıkartalım arkadaşlar. Yani böyle sınırlarda yaşamayalım ya. İslam'ı bir İslam'ı yaşantıyı bir yük olmaktan çıkartmamız lazım. İbadetleri bir yük olmaktan çıkartmamız lazım hayatımızdan. Nereye kadar bu bir yük olarak, bir sıkıntı olarak bizim hayatımızda devam edecek Allah muhafaza. Yani şöyle diyelim, kalbimiz başka bir yerde atıyor, gönlümüz başka bir yerde ama bizi zorlayan bir şeyler var bu hayatı yaşamak. Bu çileli bir hayattır. O yüzden kalbimizi, gönlümüzü, bedenimizi, arzularımızı, isteklerimizi tek bir vücut haline getirip ona yönelelim. O zaman işte imanın lezzetini hakiki anlamda ne yapacağız? Tadacağız. Ve imanın lezzeti tadıldığında hiçbir lezzetle kıyas edilemeyeceğini göreceğiz. Hiçbir lezzetle kıyas edilemeyeceğini göreceğiz. Ela bi zikrillahi tatmainnel kulub. Kalpler ancak ve ancak Allah'ı zikretmekle ne yapabilir? Mutmainlik kazanır. Bu mutmainlik dediğimiz şey sadece müminin tadabileceği bir şey. Sadece müminin tadabileceği bir şey. Ama işte bu neyle alakalı? Bu bütün hedeflerimizi, gönlümüzü, sevgimizi tek bir şeye yöneltmekle, yani tevhide yöneltmekle alakalı olan bir husus.
Yoksa fikrim dağınık, gönlüm dağınık ama bir taraftan da namaz kılmaya çalışıyorum. İşte ibadetleri yerine yapmaya çalışıyorum. İbadetleri yerine getirmeye çalışıyorum. Güzel ama bu bize muhabbet kazandırmaz. Muhabbet Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba etmekle kazanılan bir şey. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Eğer gerçekten Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız bana uyun ki Allah da sizi ne yapsın? Sevsin. Ha bu ittiba ruhuyla yaşamak çok önemli. Sadece sünneti hayat, hayat içerisinde bir rutin haline getirmek değil. Sünnet dediğimiz şeyi sadece şeye hasretmek de değil. Yani nafilelere hasretmek de değil. Hayat nizamı olarak peygamberi örnek alarak yaşamak. Bizim önderimiz Peygamber aleyhissalatü vesselam selamdır diye hayata başlayabilmek. Günlük hayata. <coughs> Bazı arifler sanki Resulullah yanındaymış gibi hareket ediyorlar. Öyle tahayyül ediyorlar. Öyle tahayyül ediyor. Yani Resulullah onlarla birlikteymiş gibi. Tabii. Salavat getiriyor. Mesela salavat bizim Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la hayatımızdaki neyimizdir? Bağımızdır tabii. Bağımızdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam evet dünyevi anlamda yani ee, bu alemden göçüp gitti. Ama berzah aleminde şehitlerden çok daha üstün bir makamda diri bir şekilde yaşıyor. Delili neyi bunun? Delili bunun Kur'an ve sünnetten. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor her cuma günü sizin amelleriniz bize ne yapar? Bize bana arz olur. Yine başka bir hadis-i şerifte siz bana salavat getirdiğinizde o bana ne yapılır? Ulaştırılır. O bana ulaştırılır diyor. Bu Resulullah'la bizim aramızda nedir? Canlı bir bağdır arkadaşlar. Buna buna dikkat edelim. Yani imanımızın süslenip artmasını ve bize bir tat vermesini istiyorsak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la olan bağımızı güçlendirmemiz geçiyor. Yol buradan geçiyor arkadaşlar. Bunu güçlendirirsek Allah'ın izniyle imanımızın bir değişime uğradığını görürüz. Yoksa her zaman bu zorluk içerisinde mi yaşayacağız? Yani ne zamana kadar? Yani işte bu zorluk insan tad alamazsa, yaptığı yanlışlardan dolayı kalbi anlamda imanı bir haz alamadığı zaman başka yollara ne yapabiliyor? Kayabiliyor. Eskiden yaşamış olduğu bir hayat var örneğin. Bir cahili hayatı var. Örneğin kötü ortamlarda bulunuyordu. Efendime söyleyeyim işte uyuşturucuyla bir ilişkisi vardı. İçkiyle ilişkisi vardı. Kumarla ilişkisi vardı. Sonra tövbe ediyor diyelim ki. Tamam mı? Tövbe ediyor. Ne oluyor? Belirli bir zaman gidiyor. altı ay, yedi ay falan. Ulan bir bakıyorsun adam tekrardan oraya kaymış. Niye? Bir şeyler problem, bir şeyler yanlış gitti. Bir şeyler yanlış gitti. Demek ki yani e, gönlünü tam oradan koparamamış. Ve bu tarafta da çok lezzet alamamış. Nedenleri var bunun tabii. Nedenleri var. O zaman ne oluyor? O zaman tekrardan ayak kayabiliyor. Ayak kayabiliyor. İşte bunlara dikkat edilmesi lazım arkadaşlar. Günlük bizim günlük yolda yürürken, yolda yürürken Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dememiz, yani peygambere salavat getirmemiz, yolda yürürken, otururken, iş yerinde çalışırken, ederken bu bizim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la olan bağımızı güçlendirecek. Resulullah'a iletiliyor ya. Allah Resulü'nün bir tek sana selam vermesi, yani bir tek selamı senin belki yapacağın binlerce nafile ibadette nedir? Daha eftaldir tabi.